Merhaba arkadaşlar. Yiğit Talha markete geldi arkadaşlar. Çok güzel standlar kurmuşlar. Bakacak şimdi değil mi Yiğit Talha? Gel bakalım.
Olma.
Evet, Ozmo'nun her şeyi.
Tarafta olmanın
Ozmo'nun neleri çıkmış Yiğit Talha?
çilekli bakın.
Evet, çok güzel değil mi annem?
Çilekler burada.
Ha, çilekli sürpriz yumurta mı çıkmış?
Evet.
Aa, biz seninle geçen gün açmıştık değil mi ondan?
Bir tane alayım.
Başka neler çıkmış? Gel bak bakalım, diğerlerine de bak.
Olur.
Gel hadi. Şu taraflara da bak.
Onun başkaları da var.
Ne?
Arkadaşlar bunun başkaları da çıkmış çileklisinin. Balina.
Evet. Hepsini elle almama koy.
Bir de bu deniz atı, deniz atını biz almıştık.
Evet. Bir de ahtapot vardı değil mi?
Ahtapot. Evet, ahtapot yok var. Aha, ah.
Yukarıda olabilir mi? Aa, ahtapotu da burada bak Yiğit Talha.
Buldum ben bir tane ahtapot.
Aa evet, sen de buldun. Neymiş o?
Notal'dan çikolata alayım mı?
Tamam bakalım da alacağız, gel. Gel bir de şeylere bakalım gel. Gofretin olduğu yere. Ay, gofreti seviyor musun sen?
Evet, çok bir dolusu.
Evet, bir dolusu. Ay, şimdi de Haribo'nun oraya geldik biz değil mi annem? Gel kenara geç. Kenara geçelim. Ay Yiğit.
Bizim hiç görmediğimiz varmış.
Marshmallow.
Evet, biz ondan almıştık.
Evet, ondan sana sürpriz yapmıştım ben değil mi?
Hı hı. Bir tek bundan aldık. Alalım.
Yiğit gel, burada da kar küreleri var, ona bakın. Yiğit, kar küresini biliyor musun?
Evet. Bir ara almış.
Bak bak böyle. Bak böyle çeviriyorsun. Kar yağıyor gibi oluyor. Kırmadan, tamam mı? Dikkatli ol. Aa, çok güzel.
Ben onu bir ara kırmıştım.
Kırmış mıydım? Bak annem böyle yapıyorsun.
Evet, Asel ablamdan. Asel ablam da bir tane, Asel ablam da bir
Kar yağıyor. Bak ay çok güzel yapmışlar değil mi oğlum? Orada da çikolatalar var Yiğit Talha. Çok güzel süslemişler arkadaşlar. Biz çok beğendik buraları.
tane.
Fıstıklı, evet. Yiğit Talha çikolataları çok sever değil mi Yiğit Talha?
Evet, ama bazısı da yemiyorum. Dişleri çürüyor.
Evet, dişlerini çürütüyor çünkü değil mi anneciğim? O yüzden. Yiğit. Hadi görüşürüz yapalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.
Hoşça kalın.